Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Anneciğim seni çok çok seviyorum.
Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Etkinliğimizde annelerimiz gözleri incelediler ve çocuklarını belirlediler. Bakalım kimler doğru yapmış, kontrol edelim. Ee, Fatma Zehra üç numara doğru. Selim Ensar on beş numara. Elif on iki numara doğru. Ay, renklerden belli oldu. Ayşe dokuz, Ali on sekiz doğru. Evet. bir numara Yunus Emre doğru. altı numara Bahadır kopya vermiş o.
Yok hocam, ben söyledim ya.
Kaç? on üç. Evet doğru.
Ben Bahadır
on dört. on dört numara doğru. Evet. Evet Özgür doğru. on bir doğru. on yedi Aylin doğru. yedi Necip. Evet doğru. beş. Aslında bunu biraz daha zorlaştırabilirdik.
Hocam aslında.
Gözleri ikiye